Evet. Sevcan, bu saçlarım benim çok kabardı. Ne yapabilirim?
Bir dakika. Argan yağını kullanabilirsin.
Argan yağı, tamam.
Tamam, tamam.
İyice yayalım. Çok güzel kokuyor. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Randevu da gelmek üzeredir.
Kim gelecekti belli mi?
Vücudunda çok fazla ödem birikmiş galiba. O yüzden dry brush, kuru fırçalama yapacağım.
Tamam. O zaman çok tuzlu yemiş belli ki.
Muhtemelen. <laughs>
Ay, ay, ay geldim işte. Oh, merhaba, benim randevum vardı da.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ah, ay nefes nefese kaldım da. Ay bu ödem beni çok zorluyor.
Buyurun şöyle oturun.
Ah, teşekkür ederim.
Her sabah böyle ödem oluyor mu?
Evet, sabahları kalkıyorum, gözlerimin altı torbalarla dolu. Öğlen de kendimi çok şiş hissediyorum. Akşamları yatarken de zorlanıyorum. Ay bu arada geçerken de orada dolapta tatlıları gördüm. Buradaki mi? Evet, oradan cupcake alabilir miyim?
Ümit sanırım bu ödem değil.
Bence de değil, kilosunun farkında da değil. <laughs>
<laughs> Sanırım. <laughs>
Ne yapacağız?
Yani ben yapacağım işlemi. Sen de bir şeyler ver.
Evet, pasta değil ama.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet, neli cupcake var? Cupcake yerine benim size tavsiye edeceğim ödem attırıcı yeşil smoothie olacak ve bu smoothie'yi de yeşil sebzelerden ve limondan yapacağım. Ödem attırıcı.
Evet, hem çok güzel olacak. Ben de kuru fırçalama tekniğiyle size güzel bir masaj yapacağım. Kan dolaşımınızı hızlandıracak, ödemi kolayca atacaksınız.
İyi fikire benziyor. Hadi o zaman sökelim ödemleri.
Evet, ben de hazırlayayım.
Verelim kiloları. Limon, salatalık, lahana, brokoli. Aa, ben bu işlemi ilk kez yaptıracağım ama.
Tamam, sizi şöyle alalım.
Yağ süreceksiniz değil mi? Öyle kuru kuru fırçalamayacaksınız.
Hayır, adı üstünde kuru fırçalama tekniği. Hiçbir yağ kullanmayacağım. Fırçamız da at kılından olduğu için cildiniz hiç acımayacak.
Yukarıdan aşağı ve dairesel hareketlerle fırçalıyoruz.
Hazır bu.
Şimdi bardağa koyalım.
<laughs> Gerçekten acımıyormuş ama gıdıklandım. <laughs>
Evet, smoothie hazır.
Bakayım. Aa, ekşi.
Evet, ekşi çünkü içerisine bolca limon suyu eklendi. Bu limon suyu C vitamini sayesinde antioksidan özelliği sağlayarak vücudunuzdaki toksinleri ve ödemi atacak.
İncelme var mı? Gitti mi ödem? İnceldim değil mi?
Aslında bu uygulamayı her gün yapmamız lazım ve sizin yediklerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen bir sonuç almamız biraz zor.
Anladım, tamam. Birkaç seans daha geleceğim demek ki ve şu smoothie'nin yanına da bir hamburger olsa iyi olurdu.
<laughs> Arkadaşımın bahsetmiş olduğu da tam da bu konuyu hakkında yüksek kalorili ve sağlıksız sayılabilecek işte hamburger gibi, şekerleme gibi yiyeceklerden, asitli içeceklerden uzak duracağız bir süre.
Ne yani? Diyet mi?
Yani diyet demeyelim. Yediklerimize, içtiklerimize dikkat ediyoruz diyelim.
Tamam. Bitti herhalde. Tartı var mı? Bakabilir miyim?
Tartımız yok ama yan tarafta eczane var. Orada tartılabilirsiniz.
Daha kesin sonuç verecektir eminim. <laughs>
Tamam, bir daha geleceğim demek ki. Aa, ben bu fırçayı alsam ya, kendim kullansam.
Bu fırça satılık değil yalnız. Ama sizin için sipariş verebilirim. Bir sonraki gelişinizde alırsınız. Evde de yaparsınız.
Tamam o zaman, teşekkürler. Kolay gelsin size.
Güle güle.
Teşekkürler. İyi günler.
Yine bekleriz. Sevcan, bu arttı. İçer miyiz?
İçeriz ya.
Tamam.
İçeriz.
Al bakalım, bu senin.
Hı? Teşekkür ederim.
Limon dilimi?
Olur.
Tamam.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Afiyet olsun.